Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte bankomat kartımın şifresini unuttum. Nereden alabilirim? Şifreyi nasıl öğrenebilirim? Bu tarzdaki sorulara siz değerli izleyicilerimize yanıt vermeye çalışacağız. Müşteri İletişim Merkezi, Vakıfbank şubeleri, ATM ve SMS kanalıyla şifre alınabilmektedir. SMS ile şifre almak için şifre yazıp boşluk bırakıp bankomat kart numaranızı 5724'e göndererek SMS göndererek şifrenizi alabiliyorsunuz. 5724'e gönderilen kısa mesajlar tüm operatörlerin kendi tarifeleri üzerinden bir kısa mesaj olarak ücretlendirilir. Yani herhangi bir ekstra ücret olmadan sadece mesaj hakkınızda bankomat kartınızın şifresini unuttuysanız bu şekilde alabilirsiniz. Dediğimiz gibi unuttuysanız herhangi bir problem yok. SMS alabilir. Müşteri hizmetlerinde, Vakıfbank müşteri hizmetleri de bu konuda arayabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.